Yapılan Avusturya genel seçimlerinde aşırı sağcı partinin başa gelmesi, birinci parti olması tabii ki beni burada doğan, büyüyen bir Türk olarak kaygılandırıyor açıkçası. Partinin Naziler tarafından kurulduğunu, FPÖ partisinin içerisinde halen daha bugün bile Nazi etkinliklerine katılıp çeşitli sembollerle kameraya yansıyıp bizleri hedef göstererek, Müslümanları hedef göstererekten başa geldiklerini de unutmamak gerek. Ve bu parti, bu ırkçı parti, bu ülkenin birliğine, demokrasisine ve geleceğini zor duruma sokacağı şimdiden belli. Bu partinin genel başkanı olan Herbert Kickl, kimlikçilerle, Nazilerle kutladığını da görmüş olduk. Ve şunu kendimize sormamız lazım. İlk günden bunu yapanlar ileriki günlerde neler yapacak?
Kayma oldu. Şu an sonuçlara baktığımızda hani aşırı sağ partisi %29 ve orta sağda olan ÖVP partisi de %26 oy aldı. Yani %55'lik bir sağ oy gözüküyor seçimlerden sonra. FPÖ'nün birinci parti olması ırkçı olan insanlara tabii bir özgüven verecektir önümüzdeki yıllarda. Ve bunu tabii önceki şeylerde de gördük. ÖVP, FPÖ koalisyonunda da görmüştük. Tabii görünür göçmen olan insanlar, başörtüsü takan bayanlar ya da işte siyahi olan vatandaşlarımıza karşı burada daha cesur davranıp onlara karşı sokak ortasında işte saldırılar, fiziki olmasa bile sözlü saldırılar artacağını tahmin ediyorum önümüzdeki yıllarda.
İlla etkileyecek çünkü söylem değişiyor, söylem sertleşiyor. Bazı işte derinlerde gizlenen duygular daha çok herhalde açığa vurulacak. Ne bileyim Türkler çıksın, Afganlar gelmesin, bilmem şunlar şunu yapsın. Ya da hiçbir şey bulamasalar bile işte siyasal İslam bilmem buradan yürürler ve her zaman gündemde tutarlar. Çünkü bir aşırı sağcı partinin verebileceği, topluma verebileceği herhangi bir şey yok. Ancak kaygı ve korku pompalar. Bu şekilde.
Küçük ortağı olan FPÖ Partisi'nin bugün seçimlerden birinci parti olarak çıkmış, daha da güçlenerek çıkmış olması tabii ki Türk toplumu nezdinde Avusturya'da yaşayan Müslüman ve göçmen toplumu için ciddi anlamda bir sorun teşkil edebilecek noktada. Bunun da ön izlemesini biz 2017 ve 2019 dönemleri arasında bizzat yaşamış bulunmaktayız. Zira o dönem özellikle Türk toplumuna karşı çıkarılan yasalarla toplum ciddi anlamda sosyal hayatta kısıtlamalara maruz kaldı. İşte hani Türk ve Müslüman toplumu nezdinde aslında bu dışlanmışlık biraz da bağışıklık kazanmış bir durumda. Tabii bunun daha nerelere varacağı, bu tehlikenin hangi boyutlara ulaşacağı şu an toplum içinde çok ciddi anlamda bir endişe kaynağı oluşturmakta. Bu da genç olsun, yaşlı olsun birçok insan için ciddi anlamda korkuların var olmasına sebep olan, zemin hazırlayan bir durum.